Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaprak yapımını öğreneceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. İhtiyacımız olan şeyler kalem, kağıt, silgi, bir tane renkli boya ve makas. Hadi o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Kalemimizi alıyoruz ve yaprağımızı çizmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çizdik. Şimdi boyuyoruz. Evet, boyadık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sırada bunu keseceğiz. Bu işlem de tamam. Şimdi arkadaşlar son olarak şu gösterdiğim yerlerden veya siz istediğiniz yerden iki tane yaprağın şeyini kesiyoruz yanlardan. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel. Burayı da kestik ve arkadaşlar yaprağımız hazır. Çok güzel bir yaprak oldu arkadaşlar. Evet, isterseniz arkasını da boyayabilirsiniz. Ee, ben boyamayı tercih ettim ama siz boyamasanız da olur. Çok güzel bir yaprak oldu. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın.